Ya Rahmanu Ya Rahimu
Bugün 2 Ramazan 1433. Dün tefekkür etmiş miydiniz? Yarın çok geç olabilir.
Ya Muhayminu Ya Azizu Ya Jabbaru Ya Mutakabbiru Ya Khaliku. Alhamdulillah ya Rabbi faaruun si malte.
Biliyor musunuz? Belki yanı başınızda, belki çok ötelerde kendini yalnız ve çaresiz hisseden, göz göre göre öleceğini düşünerek yaşayanlar var. Ve hatta açlıktan ölenler var. Siz hiç aç kaldınız mı? Yavrunuzun açım feryadına karşı bir şey yapamamanın çaresizliğini yaşadınız mı? Ve gözünüzün önünde eriyip giden canlara şahit oldunuz mu?
Alhamdulillah ni jenna shukrii akkatti nu baasi rizqii tadachii jalaa gubbatti si kadheenarraa nan bisin arjaa lafatti ijaan agarsiisi dafii ammaan tanatti nu salphisimee boru fuula kee duratti. Alhamdulillah ya Rabbi faaruun si malte nu salphisimee boru fuula kee duratti. Duraaniin kadhee himadhe Rabbii kiyyatti naa kennirraa hin fudhachuu dhufee armatti waa xiqqoo miti hisaabaan malee baatti harkataan firraa na galchi alaa manatti nun salphisimee boru fuula kee duratti. Alhamdulillah ya Rabbi faaruun si malte nun salphisimee boru fuula kee duratti. Duraaniin kadhee himadhe Rabbii kiyyatti naa kennirraa hin fudhachuu dhufee Waa xiqqoo miti hisaabaan malee baatti harkataan firraa na galchi alaa manatti nu salphisimee boru fuula kee duratti. Alhamdulillah yaa Rabbi faaruun si malte nu salphisimee boru fuula kee duratti. Ni qabdi ruuhiin jireenya laaltee achi garti tanaaf amiltee harkaan qabachuuf jakarti tajennee cufaa har'umaan nu qeebalamti.
Bazen masum birine sadece içten gülümsemek ısıtır kalbimizi. İnsan olmanın ve insanca yaşamanın farkına varırız.
Jiruun duniyaa asirraa nu eegalamti nu salphisimee boru fuula kee duratti. Alhamdulillah yaa Rabbi faaruun si malte nu salphisimee boru fuula kee duratti. Duraaniin kaddee himadhe Rabbii kiyyatti naa kennirraa hin fudhachuu dhufee armatti waa xiqqoo miti hisaabaan malee baatti harkataan firraa na galchi alaa manatti nu salphisimee boru fuula kee duratti.
Bazen tek başına zannederiz de kendimizi sırtımızı sıvazlayan bir el hissettiğimizde fark ederiz aslında birlikte olduğumuzu.
Alhamdulillah yaa Rabbi faaruun si malte nu salphisimee boru fuula kee ni qabda ruuhiin jireenya laaltee itti garti tanaaf amiltee harkaan qabachuuf jakarti tajennee cufaa har'uma nuu qeebalamti jiruun sadoodhaa asirraa nu eegalamti nu salphisimee boru fuula kee duratti.
Bazen bir düşeni kaldırdığımızda omuzlarımızdaki tüm yük kalkar, biz hafifleriz ve paylaştığımız zaman anlarız aslında çoğaldığımızı ve büyüdüğümüzü.
Alhamdulillah yaa Rabbi faaruun si malte nu salphisimee boru fuula kee duratti. Ta dur kadhannees wajjumaan nu deebifamti numa afannaa hifannee waan keenyamti barjiruun deegaa asirra nurraa cufamte jiruun badhaadhaa asirraa nu eegalamte nu kaanesimee boru fuula kee duratti.
Kalbinizin derinliklerindeki iyiliği uyandıralım. Gündelik telaşlarla, hırslarla, hazlarla üstünün kaplanmasına izin verdiğimiz vicdanımızın tozlu örtüsünü kaldırma vaktidir.
Tan dur kadhannees wajjumaan nu deebifamti numa afannaa hifannee waan keenyamti bardooteen deegaa asirra cittee muramti ta durummaadhaa armirraa eegalamte nun salphisimee boru fuula kee duratti.
İyiliğin gücüyle harekete geçerek, örnek olarak ve sorumluluk bilinciyle davranalım.
Alhamdulillah yaa Rabbi faaruun si malte nun salphisimee boru fuula kee duratti. Cinqii fi rakkoon asirra cittee muramti gammachuudhaa fi bal'oon gatteessee qubatti. Cinqii fi rakkoon asirra cintee muramti zalaalam wiliin deebinu jettee farramti nun kaanisimee boru fuula kee duratti. Alhamdulillah yaa Rabbi faaruun si malte nun salphisimee boru fuula kee duratti. Cinqii fi rakkoon biyya gadhiiftee farramti zalaalam wiliin deebinu jettee kakatti nurraa kee balaa tana waaritaan dubbatti.
Diiniif durummaa jaalalaa hafaa biyyatti nun salphisimee boru fuula kee duratti. Alhamdulillah yaa Rabbi faaruun si maltee nun kaanisimee boru fuula kee duratti. Ani abdadhee himadhee abbaa qabutti akkuma naafi nama kiyyallee gayotti. Ardattiin beekuu naa kenni ardaa gumatti jabduun dandayuu na nyaachisi laaftumatti nun kaanisimee boru fuula kee duratti. Alhamdulillah yaa Rabbi faaruu
Kardeşlerimize sahip çıkalım. Destek verelim. Yürekten olsun verdiklerimiz. Bizler biliriz ki yürekten kopanlar yürekleri bulur ancak.
na duroomsi caayumatti waan hafe umrii nu dheereysi raahumatti tacuttuu miti taquttu nurraa ilmotti 770.
İyilik kendimize, kardeşlik hepimize. Bizlere veren ve verdiren Rabbimize hamdolsun.
Nun kaanisimee boru fuula kee duratti. Alhamdulillah yaa Rabbi faaruun si maltee nun kaanisimee boru fuula kee.
Efendim hayırlı akşamlar. Yayınımız devam ediyor değerli dostlar. Ramazan'ı konuşuyoruz. Değerli konuklarım var, değerli hocam ve yardım elimizin değerli başkanıyla birlikte. Bir taraftan Kur'an ve sünnetten örneklerini aktarmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da <clears throat> pratikteki uygulamaları sizlerle paylaşıyoruz. Değerli hocam, ilk bölümde sözünüzü kesmiştim.
Estağfurullah.
Bir mümin olarak bizler, işte Efendimiz neden 2 ay öncesinden hazırlanıyordu Ramazan'a? Bizlerin de Ramazan ayında nasıl bir hazırlık, nasıl bir program geçirmemiz lazım?
Evet. Efendimizin bu hassasiyeti Ramazan'ın ve Ramazan'daki bu icrai faaliyette olacak ibadetlerimizin, vazifelerimizin, aktivitelerimizin öneminin, kutsiyetinin, büyüklüğünün ifadesinden dolayı Efendimiz 2 ay önce Recep ve Şaban'dan itibaren bir konsantrasyona giriyor.
Eyvallah.
Bunu önce şahsında yaşayan Resulullah, devrindeki sahabeye ve bütün ümmete güzel bir örneklik yapıyor. Dolayısıyla Efendimiz nafile namaz sürecini artırıyor.
Hı.
Nafile oruçlarını artırıyor. Kur'an'la iştigalini, muarefesini, onunla dostluğunu artırıyor sevgili Peygamberimiz.
Mesaisini artırıyor.
Mesaisini artırıyor. Yani bir bakıma manevi konsantrasyona giriyor Efendimiz. Ve bu tedrici olarak Şaban'ın 15'ten sonra zirve yapıyor.
Hı.
İyice artırıyor.
Eyvallah.
İnfakını artırıyor. Kur'an'la dostluğunu artırıyor. Ve Ramazan'da bu Bütün aktivitesiyle her alanda yürüyor. Ve sonunda ne oluyor? İtikaf ile Efendimiz bu manevi dünyasını taçlandırıyor. İtikaf. Başka bir zamanda değil, Ramazan'da.
Eyvallah.
Dolayısıyla Ramazan çok komplike bir ibadet. Ve burada biz insanların, daha doğrusu Müslümanların belki de en çok ihmal ettiğimiz bu aya şeref kazandıran, bu aya kutsiyet kazandıran vahyin nüzulü, yani Kur'an'ın gelişi, dolayısıyla Kur'an'la hemhal olma sürecimiz gerçekten yüzeysel. Yüzeysel. Sevgili Erdoğan Bey, ilmihal bilgileri dinin emekleme sürecini gösterir. İlmihal bilgileri dinimizin emekleme sürecini gösterir. Ve biz müminler olarak bu süreçte kalmışız. Ya niye yürümüyoruz? Niye koşmuyoruz?
Eyvallah.
Hatta niçin uçmuyoruz? Diyesi geliyor insanın. Niçin? Namazların sayısı, rekatı, vakti, sünnet şu kadar, farz bu kadar, eyvallah. Ama bunun ruhunu, gayesini, Allah'a yaklaştıracak olan takva olgusunu işlemiyoruz.
Değil mi?
Kur'an, elhamdülillah, her hanede Kur'an sadası var diyeceğimiz kadar bereketli bir ay yaşıyoruz. Ama 30 yıl, 40 yıl Kur'an mukabelesi süren, süzen, okuyan veya dinleyen kardeşimize sorsan ki, dostum ne anladın? Sessiz sedasız hiç diyor. Ne olur ya, anlayalım.
Okuma sesi çok güzeldi hocam.
Okumak, anlamak içindir. Anlamak, yaşamak içindir.
Yaşamak.
Dolayısıyla bu mesaj bize geldiyse, bu okuyup anlamamız, anlayıp hayata dönüştürmemiz içindir.
Eyvallah.
Onun için Hazreti Ömer Efendimiz enteresan bir uyarıda bulunuyor. Bir adamın Kur'an okuması sizi aldatmasın. O Kur'an'ı hayata dönüştürüp dönüştürmediğine bakın. Yani Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanıp ahlaklanmadığımıza bakalım. Dolayısıyla bu çok önemli. Kur'an'ımızda çok enteresan böyle hassas bir ayet var. فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنْصِتُوا. Onlar diyor, Kur'an okumaya, okurken anlamaya, anlayıp etkilenmeye öyle konsantre olurlar ki Etraftakilere sus derler. Sus derler. Niye? Rabbimle konuşuyorum, sus. Konsantrasyonumu bozma.
Eyvallah.
Allah ile mükaleme ediyorum. Rabbimle buluşuyorum şu anda diyor. Dolayısıyla biz sadece sesini dinliyoruz. Lafzını dinliyoruz. Ne olur Rabbimizin ne dediğini bir anlayalım. Çünkü bütün ibadetlerin yapılış ritüelleri amaç değil. Bunların hepsi bir araç. Namazlarımızın farzı ile, sünnetiyle, nafilesiyle, 2 rekat, 4 rekat, 3 rekat olması ile bütün bunlar amaç değil. Amaç gerek namazda, gerek oruçta, gerek kurbanda, gerek hac, gerek Kur'an'da.
Eyvallah.
Amaç Allah'a yaklaşmak. Allah'a ve onun emirlerine saygı duymakta ve bunun adına çok geniş anlamı olan bir sözcük kullanıyor Allah'ımız, takva diyor. İşte oruç.
Sorumluluk ver.
Evet, oruç. Oruç size de yazıldı. Sizden önceki ümmetlere yazıldığı gibi. Elhamdülillah, ritüeli de olsa, yani zarfı da bulunsa bu ibadetler bizde yaşıyor. Yani biz şanslı bir ümmetiz kardeş.
Elhamdülillah.
Niye diğer ümmetlerde oruç yok?
Elhamdülillah.
Niçin namaz yok? Niçin onlarda bilinçli ve programlı zekat, sadaka, fitre, infak yok? Biz elhamdülillah demek ki diri bir ümmetiz. Bu neden biliyor musunuz?
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Kur'an'ın kerametinden. Kur'an'ın sağlam, sağlıklı ve elimizde diri olarak varlığı bizim ibadetlerimizin sağlıklı devamına vesile olmuştur.
Evet.
Ritüeli sağlam olan bu ibadetlerin ne olur? Ruhu da diri olsun. Gayesi, amacı, anlamı da diri olsun. Bunun için bu Ramazanımız Kur'an'la buluşup onu anlamaya dönüşen bir programa, bir başlangıca vesile olsun diye dua ediyorum ve saygıdeğer seyircilerimizden bunu istirham ediyorum.
İnşallah. İnşallah hocam.
Kur'an anlaşılmıyorsa sadece bir lafızdır. Anlaşıldığında ancak tesir eder, etki eder.
İnşallah bu Ramazan'da da işte o kazandığımız melekeler değil mi hocam? Güzel hareketlerimiz bizi Ramazan sonunda terk etmemeli. Değil mi?
Evet.
Biz de bırakmamalıyız.
Tabii.
Onu ne kadar devam ettirebiliyorsak Ramazan'ın üzerimizde bıraktığı iz önemli aslında.
Tabii. Evet.
Maalesef Ramazan sonrası sohbetlerde hep işitiriz ya hocam, 2 kilo almışım, 1 kilo vermişim. Yani bütün Ramazan'ı, Kur'an'ı, vahyi bir tarafa bırakıyor, yemeye içmeye endekslemişiz. İşte 2 kilo verdim, 1 kilo verdim. Allah muhafaza eylesin. Muhafaza eylesin. Hocam, değerli başkanım, Ramazan ayı malum bu tür yardımların, infakın, paylaşmanın zirve yaptığı ay. Hocam da ifade ettiler. Bu noktada yardım elimiz olarak yurt içi ve yurt dışında, biliyoruz ki bizler ulusal ve uluslararası bir dernek. Bu anlamda yurt içi ve yurt dışındaki faaliyetlerimizi hem bizleri izleyen değerli bağışçılarımızla paylaşalım hem de ihtiyaç sahipleri var, onlar da bekliyorlar. Bu noktada planlamanızı bir alabilir miyiz? Buyurun.
Erdoğan Bey, Allah nasip ederse bu Ramazan'da 10 ayrı ilimizde iftar programlarımız ve Ramazan'a yönelik etkinliklerimiz olacak. 10 ayrı ülkede de, yurt dışında da 10 ayrı ülkede bu şekilde faaliyetlerimiz ve çalışmalarımız olacak.
Elhamdülillah.
Tabii bunlar ne olacak diye sorduğumuzda ben ilkin ümmet coğrafyasının şöyle bir görüntüsünü bu Ramazan itibariyle en azından bizi izleyen kardeşlerimiz belki iftar saatine böyle yaklaşmışken ümmetin ne halde olduğunu bir kez daha bir hatırlamaları açısından diyorum.
Eyvallah. Çok iyi olur hocam. Buyurun.
Somali'de anneler çocuklarının ölüm nöbetini tutuyor. Çocuklar ölüm sıralarını bekliyor. İnsanlar 2012 yılında yaşadığımız bu dünyada açlıktan ölüyor. Kilometrelerce çoluk çocuğuyla hicret ediyor sırf yaşayabilme adına, sırf suya, gıdaya kavuşabilme adına. Milyonlarca insan Somali'de, Sudan'ın Darfur'unda çılı çırpıdan, naylondan, kağıttan yapılmış evlerde yaşıyor. Bir diğer tarafa baktığımızda Gazze'ye bakalım. Açık hava hapishanesi. Gazze'de şu anda çocuklar, yaşlılar, kadınlar ilaç sıkıntısı çekiyor. Gazze'de elektrikler böyle bizim burada 24 saat elektrik yok. Günün belli saatlerinde, bu mübarek Ramazan günü dahil olmak üzere sadece günün belli saatlerinde elektriğe ve suya kavuşabiliyorlar. Ama onlar Mescid-i Aksa'nın ribatındalar. Onlar ümmet adına bu ribatı tutmaktalar.
Eyvallah. Eyvallah.
Bunu bir kez daha hatırlatmak istedik.
Hocam özür dilerim. Mısır'daki o gelişmeden sonra işte bir kamuoyunda bir algı var. Gazze biraz daha rahatladı vesaire. Bunu da bir açıklık getirebilir miyiz? Şu anki durum
Duamız ve beklentimiz o. İnşallah böyle bir dönüşüme dönüşür refah sınır kapısı.
ama tamamen bir rahatlama yok.
Ama şu anda henüz eskiden farklı bir sınır kapısı değildir. Onu duamız ve temennimiz, beklentimiz inşallah bir an evvel Gazze'nin dünya ile olan bağlantısının refah sınır kapısından oluşması.
Eyvallah. İnşallah. İnşallah.
Tabi Keşmir'e baktığımızda Müzafferabad Keşmir'de keza böyle. Yanı başımızda Irak'ta, Irak'ı işte oraya düzen getireceğim, adalet getireceğim, refah getireceğim diye girenlerin geride neler bıraktıklarına hepimiz tanık değil miyiz? Milyonlarca, 2 milyonu aşkın yetimimiz Irak'ta. Afganistan'da ölümün olmadığı, şehadetin yaşanmadığı gün yok. Böyle bir ümmet coğrafyasını düşünelim ve bu ümmet coğrafyasında inanın ki bu mübarek Ramazan ayında işte Arakan Müslümanlarının çektikleri, Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin çektikleri, Bosna'da yaşanan zulümler, Suriye yanı başımızda, Suriye babadan oğula intikal eden bir zulüm hikayesi, yerle bir edilen Hama, Humus ve diğer şehirler.
Evet hocam, ona gelecektim. Suriye hocam.
Böyle bir coğrafyada, böyle bir ümmetin bu hali var iken ki iftarını bir hurmayla, bir ekmek parçasıyla, bir su üzerine açabilmeyi bir şanslı addeden bir Darfurlu kardeşim ya da bir Somalili kardeşim ya da bir Keşmirli kardeşim ya da bir Suriyeli kardeşim varken bizim şaşalı iftar sofralarından uzak durup Peygamber Efendimizin iftar sofrasına artık ulaşmamız gerekir diye düşünüyoruz.
Evet.
O açıdan bu yıl Yardım Eli yapacağı tüm iftarlarda, özellikle iftar programlarımızı 10 ayrı ilde söylemiştim. Bunların bir kısmında belki salon iftarları olacak ama o iftarlarda engelli kardeşlerimiz olacak, yetimler olacak, dul bayanlar olacak, ihtiyaç sahibi insanlar olacak. O iftar sofralarımızı bunlarla paylaşacağız. Bir diğeri de özellikle evlere gideceğiz. İhtiyaç sahibi kardeşlerimizin evlerinde onlarla beraber iftar edeceğiz. Ben buradan tekrar yardım eli olarak bir çağrımızı yenilemek istiyorum. Sokağınızda, mahallenizde, iş yerinizde, çevrenizde bildiğiniz, tanıdığınız, Haberdar olduğunuz ihtiyaç sahibi aileyi ya evinize, iftar sofranıza misafir edin ya sizler o eve ziyaretçi olarak gidin ve kendileriyle iftarı paylaşın. Bunları inşallah biz, ümmet iftarımız vardı bizim her yıl İstanbul'da icra ettiğimiz bir ümmet iftarımız. Bu yıl Allah nasip ederse bu ümmet iftarımızı İstanbul'umuzda yaşayan, ümmet coğrafyamızın farklı ülkelerinden yaşayan kardeşlerimizin bizzat evlerinde inşallah beraber olacağız kendileriyle.
İnşallah. İnşallah.
Bu şekilde iftar programlarımızı tekrar hatırlatma adına söylüyorum. Mutlaka ihtiyaç sahipleriyle beraber paylaşacağımız iftarlar olacak. Ve her iftar bedelimiz de yardım elindeki iftar bedelimiz 5 TL. Bunu özellikle bir kardeşim, ben Somali'deki bir yetime nasıl iftar verebilirim? Ben Gazze'deki, evet içim yanıyor Gazze'deki kardeşime ama ben o kardeşime nasıl iftar verebilirim? Nasıl yardım elimi uzatabilirim diyorsa, eğer Bosna'daki kardeşine, eğer Suriye'deki kardeşine, eğer Azad Keşmir'deki kardeşine, Türkiye'deki Hakkari'deki yahut da Samsun'da işte sel felaketinin yaşandığı, Van'da depremin yaşandığı ve diğer bölgelerde ki Van'da bu yıl iftar programımız ve kumanya dağıtımımız olacak. 10 ilden biri de Van ilimiz. Bu şekilde ben buralara nasıl ulaşabilirim, yardım elimi nasıl ulaştırırım diyen kardeşim 60 TL karşılığında kumanya paketini, kumanya kartını oluşturabilir yardım elinden.
İnşallah.
5 TL karşılığında da o kardeşlerimize iftar sunabilir.
İnşallah.
Ama özellikle şu cümleyi de izninizle eklemek istiyorum.
İnşallah.
Somali'de, Sudan'da, Ramazan ve Gazze'de Ramazan'ın 30 günü boyunca iftar programlarımız olacak ve bu iftar programlarımızı yetimlerimizle inşallah paylaşacağız.
Yurt dışına İnşallah. Hocam yurt dışına inşallah geleceğim. Çünkü Mescid-i Aksa iftarımız da var bildiğim kadarıyla.
Evet, İnşallah.
Onları inşallah detaylı konuşacağız. Kısa bir ara vermemiz gerekiyor. Değerli dostlar, iftarın yaklaştığı şu müstesna dakikalarda biraz daha tefekkür edelim istiyoruz aslında. Biraz daha düşünelim. İhtiyaç sahiplerini düşünelim. Açlıktan ölenleri düşünelim. Ve o kardeşlerimize nasıl ulaşabiliriz onu biraz düşünelim, dua edelim ve gönülden verelim. İnanın dostlar, bizler inanıyoruz ki gönülden verilirse onlar yerini buluyor. Kısa bir ara, aradan sonra birlikteyiz. Buyurun.